Mekke'nin fethi, İslam tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır. Müslümanların Kureyşlilerle yapılan antlaşmanın ihlali sonrasında gerçekleştirdiği bu zafer, sadece askeri bir başarı değil, aynı zamanda İslam'ın yayılmasında önemli bir dönemeçtir. Müslümanlar Mu'te'den döndükten sonra Kureyş'in Bekr oğullarını Huzae kabilesi üzerine kışkırtmasıyla başlayan olaylar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in stratejik kararlarıyla yön buldu. Kureyş'in yaptığı bu ihanet Mekke'nin fethinin kapılarını aralamış oldu. Resulullah bu olayları değerlendirmek için sahabe ile birlikte çözüme gitti ve Kureyş'in ahdi bozmasının bedelini ödemesi gerektiğini kararlaştırdı. Ebu Süfyan Medine'ye gönderildi ancak Resulullah'tan istediği çözümü bulamadı. Nihayetinde Kureyş'in lideri Ebu Süfyan, Mekke'nin fethine giden yolda büyük bir manevi kırılma yaşadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyş'in ihanetine karşılık Mekke'yi fethetmek için hazırlıklara başladı. İslam ordusu Medine'den hareket ederek Mekke'ye doğru yola çıktı. Zahran'a ulaştıklarında Kureyş henüz Müslümanların hazırlığından haberdar değildi. Ebu Süfyan Mekke'den dışarı çıkarak Abbas'ın yanına geldiğinde bu durumun farkına vardı. Abbas ona Mekke'yi zorla almak için hiçbir şanslarının kalmadığını anlattı. Bunun üzerine Ebu Süfyan Mekke'yi savunma şanslarının olmadığını anladı ve dönüş yoluna koyuldu. Mekke'nin fethine dair stratejik hazırlıklar büyük bir dikkatle yapıldı. Resulullah ordusunu dört gruba ayırarak Kureyş'in direnişi karşısında herhangi bir mukavemetle karşılaşmadan Mekke'ye girmeyi planladı. Halid bin Velid'in komutasındaki birlik ilk karşılaşmada Kureyş ordusuyla direndi ancak kısa sürede üstünlük sağlandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girdiğinde şehri koruyan putlar İslam'ın zaferiyle yıkıldı. Kabe'nin etrafındaki putlar İslam'ın gücünü simgeliyor ve bu zaferle birlikte batılın yok olduğu ilan ediliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'yi temizledikten sonra Kureyş'e önemli bir mesaj verdi. Ey Kureyş, topluluğu cahiliye gururunu terk edin. Çünkü Allah katında üstün olan, takvası en yüksek olandır. Sonra Hucurat Suresinin 13. ayetini okuyarak kabilecilik ve soysopla övünmeyi reddettiğini vurguladı.
Kureyşliler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in adaletine ve affediciliğine hayran kaldılar. Resulullah onlara şu mesajı verdi: Sizler serbestsiniz, herkesin geçmişteki hatalarını affediyorum. Bu sözleriyle Mekke halkına yönelik bir bağışlanma ilan etmiş oldu. Mekke'nin fethi, İslam'ın zaferi olarak kaydedildi ancak bu zaferin ardında büyük bir liderlik ve strateji vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 15 gün kaldıktan sonra şehri İslam'a tamamen adapte etmek için gerekli düzenlemeleri yaptı. Kabe'yi temizledikten sonra putperestliğe son verilmiş, İslam'ın nuruyla Mekke aydınlanmıştı. Bu zaferin ardından Taif ve Huneyn'deki direnişler de büyük oranda son buldu. Artık Mekke, İslam'ın kalbi haline gelmiş ve Arap Yarımadası'ndaki en güçlü merkezlerden biri olmuştur. Bu olay sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda İslam'ın sadece Mekke'de değil, tüm Arap Yarımadası'nda egemen olacağı bir dönemin başlangıcını simgeliyordu. Mekke'nin fethinin ardından İslam çok daha hızlı bir şekilde yayıldı ve Kureyşlilerin sahip olduğu gücün yerini İslam'ın ahlaki ve dini üstünlüğü aldı. Bunun yanı sıra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem in Kureyşlilerle barışçıl bir şekilde yüzleşmesi, onlara doğru yolu göstererek zalimlikten ve şiddetten kaçınarak zafer kazanması, İslam'ın hoşgörü, adalet ve barış mesajını tüm dünyaya duyurmuştur. Kureyşliler nihayetinde bu adalete teslim oldular ve İslam'ı kabul ettiler. Mekke'nin fethi aynı zamanda İslam'ın sadece Arap Yarımadası'nda değil, dünya genelinde bir güç haline gelmeye başladığının da bir göstergesiydi.